Bizim Atatürkçü Düşünce Derneği Karadeniz Ereğli Şubesi olarak aslında bizim daha önce İzmir'de yaşayan ve burs verdiğimiz bir öğrencimizin çağrısı üzerine başlattığımız bir kampanya oldu. Yardım kampanyası oldu. Ve oradaki ihtiyaçlara göre talebe üzerine bizden işte iç çamaşır malzemelerine ihtiyaç olduğunu, işte çoraba, çocuklara kırtasiye, ondan sonra battaniye özellikle ihtiyaçları olduğunu söyledi. Ve bunun üzerine biz işte bizim üyelerimize, arkadaşlarımıza, işte dostlarımıza, herkese söyledik ve böyle bir yardım kampanyası başlattık. Sağ olsun herkes elinden geldiğince yardım etti. Bunun üzerine, bu talep üzerine biz de 50 tane battaniye, 250 adet kırtasiye malzemesi ve oyuncak ve 500 kişilik çorap ve iç giyim malzemeleri topladık. Ve bugün hepsini böyle, dün akşam özellikle hepsini paketledik, hazır ve bugün yola çıkacak inşallah İzmir'deki depremzedelerimize. Hepsine çok geçmiş olsun diyorum. İnşallah tekrar yaşanmaz. Depremde vefat eden herkese başsağlığı diliyorum, ailelerine rahmet diliyorum. Bu arada yarın 12 Kasım Düzce depreminin yıl dönümü. Orada depremde vefat edenlere de başsağlığı diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum ve ölenlere rahmet diliyorum. Bu arada öğrencimizin ismi Ebru. Ona çok teşekkür ediyoruz. Onun vesilesiyle bir aileye de aynı zamanda kira yardımında bulunduk. İhtiyaçları olduğunu söyledi. O doğrultuda biz de hareket ettik. Sağ olsun Ebru. Hala İzmir'de işte oradan haberler alıyoruz. Haberler geldiğince biz de elimizden geldiğince ADD olarak, Ereğli Şubesi olarak inşallah yardımların devamı gelecektir.